Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalan çiğ köftemizi değerlendirip sulu köfte hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Evet, dünden yapmış olduğumuz etli çiğ köftemizi sulu köfte olarak değerlendireceğiz. Şimdi kalan köftelerimizi yoğurma tepsimize alalım. İçerisine 2 tane yumurta kıralım. 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı irmik. Köftemize biraz da tuz ekleyelim. Köftemizi yoğururken tuz eklemiştik zaten. Yumurta ve un girdiği için tuzu eksilecektir. Ölçü kabımızın içerisine su ekleyelim ve kenara koyalım. Köftemizi yoğurmaya başlayalım. Ve macun kıvamına gelene kadar yoğuralım. Suyumuzu da kontrollü bir şekilde ekleyelim. Köftemizi bu şekilde yoğurup kenara aldım. Kasemin içerisine de su ekledim. Ara ara elimi suyumun içerisine batıracağım. Köftenizi istediğiniz büyüklükte yuvarlayabilirsiniz. Ben misket büyüklüğünde yapmayı düşünüyorum. Böyle kopararak ayırın. Daha sonra da yuvarlayalım. Elimizde yuvarladığımız köftemizi en az 1 dakika kadar yuvarlayalım da dağılmasın. Bu şekilde köftelerimizi yuvarlayalım ve tabağımıza alalım. Çiğ köftemizi yoğururken içerisine 1 çay bardağı kadar zeytinyağı eklemiştim. Şimdi göreceğiz köftelerimiz dağılacak mı, dağılmayacak mı? Normalde yağ dağıtır ama şimdi birlikte göreceğiz. Ara ara elinizi suya batırmayı unutmayın. Bu şekilde köftelerimizin tamamını yuvarlayalım. Köftelerimizi bu şekilde yuvarladım. Köftemizi pişireceğimiz tenceremizin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağımız yanmasın diye. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum.
Tereyağımız eridikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı domates biber karışık salçamdan ekliyorum ve kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Salçamızı kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi içerisine tuzunu ve nanesini ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. 2 tatlı kaşığı da kuru nane ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra sıcak suyunu ekliyorum. Köftemizin suyunu ekledikten sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve kaynamaya bırakalım. Evet, köftemizin suyu kaynadı artık. Kontrollü bir şekilde köftelerimizi içerisine ekleyelim. Tüm köftelerimizi suyumuzun içerisine ekledik ve kaşığımızın böyle arka kısmıyla köftelerimize zarar vermeden karıştıralım. Böyle yavaş yavaş hafif hafif hareketlerle birbirine yapışan varsa onlar ayrılsın. Kapağını kapatalım. Kaynamaya bırakalım. Köftemizin suyu kaynadı. Köftelerimiz kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika daha pişirip ocağımızı kapatalım. Köftelerimizi servis edeceğimiz tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi hiçbir dağılma olmadı. Evet, sulu köftemiz hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.